Kadar önden eleyebiliriz ki? Ya öldüreceğim ama üst kattaki çocukları ya. Aa güm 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 ne yapıyorsunuz amına koyayım? Saat kaç oldu? yedi yaşında çocuk bu kadar seker mi ya? Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Bir de Lirik'in yaptığı R P'ye bakın, gerçekten üzücü demiş Demşarov. Demşarov, Lirik'in yaptığı R P özel bir serverda yapıyor eğer Arma'dan bahsediyorsan. Rock'a girdiğinde o da aşağı yukarı aynı şeyleri yaşıyor. Hatta daha kötüsünü yaşıyor. Ee, sol bugün olmaz. Sol yarın yapacağım büyük ihtimalle. Train atacağız takımla. Takım aşağı yukarı belli oldu sayılır. Ya amınıza koyarım siz, yemin ediyorum var ya. Şeyler atacağım ya. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Bugün evi temizledim. Alo! Başım ağrıdı ya. Aa! Gidip basayım mı canlı yayında şimdi üst katı ya? Hayret bir şey, delireceğim ya. Yemin ediyorum başım ağrıdı. Sikeceğim ya. Yapmayın abi, çocuk böyle zıplatacaksınız bütün gün hopluyor zıplıyor bilmem ne yapıyor. Amına koyayım, binalar da eski abi. Abi binalar eski. Yani burada yeni bina diye bir şey yok. Yok, binaları da zaten yeni yapsalar bile sik gibi yapıyorlar ya. Neden? Çünkü deprem hayatta olmaz burada. Herhangi bir fay hattı yani böyle yüz bin kilometre uzakta falan amcık amcık binalar yapıyorlar. Binayı nasıl yapıyorlar biliyor musun? Geliyor abi, lak duvarı getiriyor. Demir iple şey çelik iple bağlıyor onu. Lak üstten şeyi getiriyor, taban getiriyor. Çelik iple bağlıyor. Üstüne bir Aa, vallahi ben gidiyorum. Ben gidiyorum, üst tarafa gitmek zorundayım abi. Gidiyorum abi çünkü anasını siktiler yani. Hakikaten şu an gün pata kum kum hakikaten yani anasını siktiler. İnanılmaz ya. Ben gidiyorum abi. İki dakika mola. Az sonra buradayım. Ne oynayacağıma da karar vereyim. Size de bir biraz müzik açayım. Hakikaten anasının amını siktiler yani. Laka gum gum diye zıplıyorlar ya. Bu ne amına koyayım.